Merhaba arkadaşlar, yine bir match day günüyle birlikteyiz arkadaşlar. Yine Manchester United'ı seçtim. Manchester United'la match day'e girdim. Hemen rakibimizi bulalım. Güzel bir maç olsun, gollü bir maç olsun. Bir önceki maçta arkadaşlar gol kaçırma rekorumu kırmıştım. İzlediyseniz, izlemediyseniz bir önceki videolarda görebilirsiniz. Bayağı bir gol kaçırmıştım ama maçı kazanmayı da başarmıştım. Bakalım bu maçta yine Manchester United'la aynı şekilde etkili bir oyun oynayabilecek miyim? Rakibimizi bekliyoruz. Bir tane maç yaptım arkadaşlar. Onu kazandım. Oradan 9 puan geldi. 1155'e kadar yükseldim. Şimdi ikinci maçımı yapıyorum. Maç day'de rakibimiz geliyor. 933 Bayern Münih'i seçmiş. 933 Bayern Münih'i seçmiş arkadaşlar. Bayern Münih'e bakalım. Lewandowski varsa ileride uzun top oynayabilir arkadaş. Savunma oyuncularıma büyük iş düşüyor bu durumda. Bakalım nasıl bir oyun olacak. 933 sıkıntılı. Kaybedersem bayağı bir derece düşerim. İnşallah interneti kötü değildir. Manchester United takımına alıştım arkadaşlar. Martial'in arkaya kaçışları güzel. Rashford'ı pasör olarak kullanıyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sesini biraz kısalım. Evet. Maça rakip takım başladı. Deplasman takımlarından Manchester United seçtiğim için arkadaşlar maça başlayamıyoruz. Maalesef ikinci yarı başlayacağız. Pogba ile aldım. Normalde Rashford'ı attım ama onu gelişi güzel gönderdi. Fred aldı topu. Hafif gecikme hissettim sanki oyunda. Bakalım inşallah devam etmez. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'den McTominay'e. Martial orada. Fernandes'in önüne bırakacağım. Fernandes bomboş. Oo, bayağı bir gecikme var. Bayağı bir gecikme var. Martial'in o topu biraz daha düzgün atması lazımdı. Tek toplarla gelmeye çalıştı. Şöyle biraz açılsın oyun. McTominay tek pas at. Hafif ağırlık var. Bruno Fernandes güzel. Rashford. Rashford'dan güzel bir hareket. Şut çekeceğim köşeye. Güzel bir şut direkten döndü. Marcus Rashford şutları iyidir. Direkten döndü. Fred'de top. Fred'den geriye döndüm. McTominay. McTominay'den tekrar Fred ama yanlış oldu o. Güzel bir kontra yakalayabilir şu anda rakip. Orada Lindelöf indiremedi. Maguire'la aldım topu. Bir kafa topu. Rashford'un şutu direkten döndü. Güzel. Orada tek top oynasaydı. Hayır, donma donma. Evet. Hafif bir gecikme var arkadaşlar. Hafif dediği bayağı donmaya başladı oyun. O yüzden golü bulmam lazım. Çünkü interneti kötü olan arkadaşlarına içerisi boş atar sonra Rashford son anda araya girdi şöyle. Maçı garantiye almam lazım.
McTominay'den Martial, Martial'den Rashford'a gönderecektim ama orada offside'da kalmış. Martial'in kendi offside'da kalmış. Bir topumuz direkten döndü. Neuer'le offside'ı kullandı. Tek toplarla gelmeye çalışıyor. Goretzka, Müller. Uzun top dedim ama oynamıyor arkadaşlar. Tek toplarla gelmeye çalıştı. Evet, Lewandowski. Şuradan file at onu. Evet, Bruno Fernandes. Rashford. Hayır hayır hayır, donma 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 donma. Ara pasını bırakabilirsin. Bırakamadı. Tabii ki gecikme olduğu için bu ara paslarını yapmak çok zor durumda şu an. Çok zor şu anda. Tek top gitmedi Pogba'nın. Orada hata istemiyorum. Uzaklaştım. Martial kafayı vurursun. Vuramadı. O boyla kafayı vuramadı. McTominay'e geldi top. McTominay'den Fred'e. Fred'den tekrar McTominay'i gördüm. Martial'e güzel pas atabilirsen güzel olur. Tek top bıraktı. Rashford. Tek top ve gol oldu. Marcus Rashford ilk topu direkten dönmüştü. Orada Martial'ın güzel bir topuk pasıyla kaleciyle karşı karşıya kaldı ve golü attı. Gecikmenin olduğu maçta golü bulmamız güzel oldu. Kaptırma orada. Hayır. Bakın orada kaptı güzel. Şut çekmesi güzel oldu. Oradan kalecinin gol yemesi çok zor. Ölü yaprak vuruşu veya dalan şutun çok güzel yere gitmesi lazım ki o golü kaleci yesin. Kim hile korneri kullandı. Çok güzel bir korner ve ön direkte golü attı. Hiçbir şey yapamadı. Müller golü attı. Ve gol sevincini de izletecekti bana dedim. Bunu tekrar izlemek istiyorum. Ön direğe güzel koşu. Orada Wan-Bissaka mı acaba hiç topa yükselemedi bile ya da ben basamadım ya da gecikmeden dolayı da algılamamış olabilir. Sonuçta golü yedik. Rashford'u kesti Goretzka orada. Bir duran toptan kornerden gol yedik. Bunu hemen çevirmemiz lazım. Şurada uzaklaştıralım. Orada hata istemiyorum. Maçın bitmesine daha çok var. Çevirebiliriz maçı. Moral bozmak yok. Güzel toplarla geldi. Tek top. Sakin. Uzaklaştırdım. Martial kafayı vur. Martial orada kafa toplarında biraz pasif kaldı. Donma. Donma. Bu karşı tarafın kötü interneti galiba rakibi daha çok etkiliyor. Çünkü şu tek topları o internet donmasıyla yapması çok zor. Benden daha iyi oynuyor oyun donarken. Çok ilginç yani. Onu orada indirmem lazım. Onu indirmem lazım çünkü içeri girerse sıkıntı olur. İlk yarı bitmek üzereyken golü yersem sıkıntı olurdu. Mecburen indirdim. Sarı mı verdi? Kırmızı vermez herhalde orada. Büyük ihtimalle sarı vermiştir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet. Lindelof'e sarı kart vermiş. Dönen topta oyun bitecek. Bir duran top daha. Duran topları güzel kullanıyor. Duran topları çalışmış.
Duran topları çalışmış. Öne pas oynadı. Korner gibi bir gol yemek istemedim. İnternetime bakayım, 4.5 ya. Evet, doğrudur. Rakibin internetinde sıkıntı var. Martial'le ikinci yarıya başladım. Rashford'a geçirebilirsek onu güzel. Güzel bir pas Martial'e. Martial. Oo, son anda bir ayak geldi oradan. Son anda bir ayak geldi. Tekrar Martial'e bir top. Sol ayağıyla vurdu ve duraklamalar devam <laughs> ederken arkadaşlar oyun orada top bir durdu. Sonra tekrar devam etti ama top dışarıya gitti. Dedim kaleye girer ama girmedi. İnternet bağlantısı kötü olan arkadaştan bir gol yedik. İkinciyi atmam lazım. Bunu çevirmem lazım. Derecesi çok düşük. En azından 14 puan kaybedeceğim bunda. Kaybedersem maçı. Berabere kalsam da çok sıkıntı. Martial, Martial'den Rashford. Rashford'dan Martial. Martial'den arkaya Fred'e. Fred tek top ve içeriye bıraktı. Orada hiç acele etmedim. Direkt vursam kaleci kurtarabilirdi. Durdurup güzel bir kontratak izledik arkadaşlar. Arkadan Fred bindirmeyi yaptı. 2-1 yaptık durumu. Bu güzel oldu. 2-1 oldu. 3-1 yapıp rahatlamam lazım. Rashford'la aldık. Geriye döndüm. Tekrar Rashford'u göreceğim. Ortada Bruno Fernandes. Ne yaptın Rashford? Ne yaptın oğlum? Güzel. Fred. Rashford Bruno Fernandes'in önüne bıraktı. Martial kaçtı. Martial gole mi gidiyor? Sol ayağına geldi. Orada yine araya girdi. Defans şut çekmesini engelledi. Köşeye doğru şut çekecektim. Gnabry çıkıyor. Pogba kesersin onu sen. Çok güzel. Pogba tek de aldı topu. Rashford. Rashford'dan güzel bir top pası. Martial kaçtı. Martial tek başına. İçeride Bruno Fernandes'in önüne gelecekti. Rashford'dan vuracağım. Çok kötü bir vuruş yaptı Rashford. Çok kötü bir vuruş yaptı. Oradan daha iyi vuruşlar yapabilirdi. Kötü bir vuruş yaptı. Top sanki yerden sekti. Şu oyuncu değişikliklerini yapalım. Martial yorulmuş. Martial yorulmuş. Cavani'yi koyalım. Van de Beek ofansif orta sahada iyidir. Şöyle defansif orta sahada değiştirelim çünkü oyun daha durmayacak. Da dursa bile dakikalar 70 oldu. Bunu değiştirelim. 3 oyuncu değişikliğimi de 70. dakikada kullanıyorum. Standart. Martial o sürelerde yoruluyor arkadaşlar. Bruno Fernandes de yoruluyor. Onun da dayanıklılığı biraz düşük. O yüzden Van de Beek biraz daha ileriye dönük bir oyuncu. Van de Beek sevdiğim oyunculardan biri. Evet, Rashford'a güzel bir pas. Rashford! Hadi be! Çok şişirdim. Kaleci havada kaldı bu arada. Bu arada kaleci havada kaldı. Çok güzel bir vuruş yaptı. Bir tık daha az bassaydım üstten gol olabilirdi veya direkten dönebilirdi. 2-1 skor. Aslında bu pozisyonları harcamamam lazım. Aynen bunları atmam lazım.
İkili sıkıştırma geldi. Van de Beek yetişirsin ona. Pogba'nın önüne bir top. Rashford. Rashford'dan bir pas ama araya girdi orada defans. Kaleciden bir hata gelir mi? Aynen, bir golü atıp rahatlamam lazım. Bunları harcamamam lazım. Rashford'a bir top olmadı. Van de Beek alamadı. Bir kontrol olur mu? Orada faul var. Lindelöf'ün sarı kartı var. Güzel. Avantaja bıraktı ama dönüşte sarı kart verebilir mi acaba? Orada Konan'ı kesmem lazım. Aldık onu. Çıkalım şimdi. Pogba solda. Pogba'nın önüne gönderdim. Rashford. Rashford'dan Mars. Cavani. Cavani. Cavani gole mi gidiyor? Aşırtmayı bıraktım ama kaleci kurtardı. Aşırtmayı bıraktım. Kaleci kurtardı. Van de Beek. Van de Beek'ten Pogba'ya. Pogba'dan Rashford'a. Rashford orada dönemedi. Uzun oynadı. Lindelöf'ten Van de Beek'e. Van de Beek'ten Rashford'a. Rashford orada bu sefer atacak onu. Bu sefer atacak. Yine rakipten döndü. Güzel bir şut çektim. Yine attı. Matic. Matic'ten Rashford'a gelmedi. Orada donmalar oldu. Dakikalar 85. McTominay alırsın onu. Alamazsan indireceksin. Yapacak bir şey yok. Orada donmalar olduğu için mecburen indirdim. Bir McTominay de sarı kart görecek. Rakip kıvrandı. Evet, McTominay sarı kart gördü. Bir taktik faul yaptık mecburen. O kadar pozisyondan sonra maçı berabere bitiremem. Cavani'nin aşırtmasını bir saniye daha önce yapsaydım kaleci kurtaramayacaktı onu. Konan sakatlandı. Oyuncu değişikliğine gidecek büyük ihtimalle, gitmedi, vazgeçti. Benim zaten 3 oyuncu değişiklik hakkımı kullandım. Kimi ile oynadı Goretzka'ya. Geriye döndü tekrar. Tek top oynadı, olmadı. Cavani. Abi Rashford ne yaptın? Dakikalar, son dakikalar, bunu karşılamam lazım. Van de Beek'le uzaklaştırıyoruz. Cavani topa koşuyor. Alaba mı Cavani mi? Tabii ki Alaba daha hızlı. Kalecisine döndü. Neuer. Yani bu internet o kadar kötüleşmeye başladı ki bunu kazanmam çok iyi oldu. Çünkü sıkıntılı bir maçtı. İnterneti kötü olan arkadaş... Hayır hayır, bunu karşılamam lazım. Bunu karşılamam lazım. Van de Beek uzaklaştırdı ve maçı 2-1 kazandım. İnterneti kötü. Bununla hiç riske giremem. Mecburen uzaklaştırdım. Daha çok gol bulabilirdim ama 2-1'de kazandım. Güzel oldu. Kaç derece veriyor? Derecesi bayağı düşüktü. Belki de 5-6 derece vermiş olabilir bana. Bakalım. 5 derece verdi gördüğümüz gibi. 5 derece verdi. Fazla vermedi. Çünkü 933 düşük dereceydi. Bunu da kazanmış olduk. Manchester United'la baskılı bir oyun oynadık. Güzel de pozisyonlar bulduk ama internet yüzünden arkadaşlar bunları atamadık. Bir sonraki videoda inşallah daha güzel internetli bir rakip gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.